Daha fazla beklemeyelim Reyhan. Adamlara ayıp olacak. Millet toplandı, bizi bekliyor. İkbal Hanım, sen Çınar'a çıktığımızı söylersin artık.
Lale. Lale nereye gidiyorsun?
Oğlum ne oluyor ya size? Fırtına gibi esiyorsunuz evin içinde. Bir aşağı bir yukarı, başımız döndü.
Amca benim Yeşim işe almam lazım.
Nereden çıktı şimdi bu? Çalışmak kim, o kim Çınar? Hem ne iş yapacak ki bizim şirkette?
Bütün taşkıranları başımıza toplayalım, olsun bitsin.
Kız benim yüzümden intihara kalkışmış.
Ne demek şimdi bu oğlum?
İntiharından önce bizim şirkette tekstil bölümünde çalışmak istiyordu. Lale ile beraber çok ısrar ettiler bana ama ben kabul etmedim. Sonra da malum bir sürü olay üst üste gelince son damla bu oldu herhalde kız için. Lale de bu durumu öğrenince bana çok kırıldı. Onlarımı düzeltmek için bunu yapmak zorundayım.
Buna asla izin vermem Çınar. Unut bunu.
Amca bu şekilde hepimizin huzuru kaçacak.
Hali tavrı malum. İpleri evde bile tutamıyoruz. İşe sokarsak düzenimiz bozulur.
Amca.
Çalıştığım herkesi titizlikle seçiyorum. Çayımızı yapan hizmetçinin bile gelmişini geçmişini didikliyorum. İş yerinde huzur olmazsa kazanç da olmaz. Şimdi o insanların içine bu kızı koyarsak nifak tohumlarını kendi elimizle ekmiş oluruz.
Amca. Durumu sana anlattım. Hassasiyetini, kaygılarını anlıyorum. Ama bunu yapmak zorundayım.
Bana rağmen mi Çınar?
Gerekirse evet.
Çınar! Susayım dedim ama illa söyleteceksin bana. O kızın niyeti işe falan girmek değil. Bunu sen de benim kadar biliyorsun. Biz onlardan uzak durdukça burnumuzun dibine girmeye çalışıyorlar. Sen de kalkmış istediklerini altın tepsiyle sunuyorsun.
Hayır amca. Ben sadece karımın mutluluğunu istiyorum.
Çınar, o edepten hayadan bir haber kızın seni öptüğünü karım bilse, işe girmesini ister mi? Bundan memnun olur mu? Ha?
O gece iyi değildi. Ne yaptığını, neden yaptığını farkında bile değildi. Ama artık nasıl bir hata yaptığının farkında. E takdir edersiniz ki ben de çocuk değilim. Bundan sonra daha dikkatli davranacağım. Olacak bitecek.
Çınar, bir dakika oğlum, bir dakika. Necip Bey, sen de mübalağa ediyorsun. Benim oğlum aklı başında koca bir adam. Ne yapması gerektiğini gayet iyi bilir. E tamam, sen büyük olarak ikazını yaptın. E gerisini ona bırakalım, değil mi ama?
Benim çıkmam gerekiyor. İzninizle. Sağ ol anne.
Ne demeye Yeşim arka çıkıyorsun İkbal Hanım? Tamam desek başımıza gelecekleri aklın kesiyor mu?
Kesiyor tabii. Kesmez olur mu hiç? Hatta bunu çabuklaştırmak için el birliğiyle bu işi hızlandıralım diyorum.
Ne kuruyorsun bana da desen?
Necip Bey, biz bu yalıya niye taşındık? Çınar'la Lale'yi boşaltmak için değil mi? Ee, fırsat elimize geçti işte. Eğer kız şirkete girerse Çınar'ın peşini bırakmaz. Yarın bir gün Lale şüphelenmeye başlar. E, zaman geçtikçe iki kardeş birbirine düşer. O vakit biz ne yaparız? Ortada kalan Çınar'ı çekip alırız. O iki uğursuz da birbirinin başını yesin.
Bu dediğin olana kadar şirket başımıza yıkılmazsa. Kız girdiği her yeri tarumar ediyor. Hadi Reyhan, öğlen oldu hala evdeyiz.
Yengem doğru söylüyor abi. Düşmana ne kadar yakın olursan kontrol etmesi de o kadar kolay olur.
Her şeyi de çok bilirsiniz maşallah. O kız kaçın kurası? Hadi çok konuşma da yürü.